Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Düşler şehrimizde yapı videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bu tatlı villa yapmıştık. Abi aslında başlarda bir şey benzemiyordu. Sonradan bayağı tatlı oldu ve biraz bizim diğer e, villayı andırdı ama çok bayağı tatlı oldu. Hemen şöyle bir hızlıca bir gezelim arkadaşlar. Bugün ne yapacağız ondan da bahsedeyim. Bugün e, ikincisini yapacağız. Neyin ikincisini yapacağız? Bayağıdır yapmıyorduk. Ahşap ev yapacağız arkadaşlar. Ahşap ev yapar mısın diye üç beş tane E, yorum gördüm ve ahşap ev videomuzun da geçenlerde girdim, bayağı da bir beğenilmiş, yani güzel bir beğeni gelmiş ve güzel izlenmiş. Düşündüm ki ahşap ev şundan yapmıştık, bu çok küçüktü abi. Ben bunu aslında bu kadar büyük şehir olacağımı düşünmediğim için böyle küçük bir şey yaptım. Ee, ancak e, bugün yapacağımız biraz şuna benzeyecek de benzemeyecek de aslında. Tatlı bir ev olacak arkadaşlar. Şöyle belediye binamız falan filan. Şöyle gösterdikten sonra gene şu uca doğru hemen bir yol alalım arkadaşlar. Şuradan çok tatlı görünmüyor mu şöyle bakınca? Değil mi? Tam hayalimdeki şehir olmaya başladı ya. Şimdi arkadaşlar çankları kısacağım. Şuraya da bu evden sonra en baba bir ev daha yapılır. Şurasını şey yaparsak şöyle bir çankları on ikiye gene bir getirelim de videonun boyutu yükselmesin. Bu da klasik oldu bizim lafımız. Şimdi arkadaşlar şurayı niye kapatmamışız anlamadım. Neyse şöyle bir kısmını kapatalım. Şimdi hepsini e, videoda şey yapmayalım da sıkılmayın. Arkadaşlar ahşap ev neden olur? Kilden yapıyormuşum ahşap ev değil. Tabii ki şaka. Ee, tahtadan yapacağız. Ancak nasıl bir tahta olsa. Hmm. En sevdiğim aslında benim huş ağacı da. Huş ağacından yapalım ya. Diğerini huştan yapmamıştık galiba. Huş gerekiyor bize. Bize cam gerekiyor. Nasıl bir cam yapsak? Abi bak ya bıyıklarım kestirdim abi. Uzun kestirmişim. Gene huylandırıyor ya. Ee, çatısı olarak da e, kırık taşı kullanmayı düşünüyordum aslında ama başladı geri bu tuğlaya yöneldim. Çünkü şunu da çok tatlı durmadı mı ya? Artık bundan sonra farklı çatı teknikleri kullanacağım. Arkadaşlar nasıl bir ev yapacağız? Size öncekinde aklım, önce aklımdaki fikirleri bir söyleyeyim. Buradan birazcık boşluk bıraktım. bir. E, burayı farklı bir şey mi yapsak? Ya da iki, üç, dört, beş. Tamam. Böyle beş ya. E, şuradan beş olsa ki bir tane daha mı çıksak? Aynen. Şurası beş olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş olsun. iki, üç, şuraya işte yere kadar indirelim. Arkadaşlar şöyle on beş oldu. Ha, küçük mü olur sizce? Yok gerçi tamamdır ya, ama yalnız çatısı böyle bura ol, oldu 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 tamamdır. Şimdi şuraları da kapatacağız. Şunu bir iç. Bak gene akşam oluyor. Time set'te girmemiz gerekiyor. Time set bir.
Ee, şurayı bir kapat. Bunların içini de kapatacağız ya. Şimdi kaç oldu? on beş oldu değil mi? Şurası komple on beş mi ama bakalım. Dur bir. Komple on beş değil galiba ya. Hmm. Ama biraz hata yaptık ama. Şimdi kapısını nasıl belirleyeceğiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ha. yedi, yedi yapsak işte iki tane çık, on iki kalacak. altı, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraları ikili kapı yani. Tamam, güzel hesap yaptık. İnşallah gene yanlış olmasın da. Buraları kapı olacak ya. Buraları şöyle koyalım ya. Niye öyle koyduk ki? Şu evin önünü e, böyle gene tahta yapacağım da bu tahtadan, tamam bu tahtadan yapalım. Çünkü böyle hani bir tahta malzemesinden yapılır bu ahşap ev. Ee, böyle olacak. Şunu yukarıya kadar kapı hizasını çek bakayım. Şöyle. Üstüne bu sefer cam yapabiliriz. Şu altını kapat. Arkadaşlar bu da bunun ikinci katı olacak. Daha doğrusu çatı katı olacak. Burası böyle. Ee, şöyle ayıralım. Buralar ikili cam olur. Gayet de güzel olabilir. Öyle mi yapsak? Karar veremedim şimdi. Aynen bir tane de fikrim var arkadaşlar. Basamak versene be. Bunun huş ağacı basamağından ver abi. Ver abisi. Şuraları şöyle yapacağım bak. Böyle değişik. Değişiklik candır diyorum arkadaşlar. Yani inşallah pencere kenarlarına, paspas kenarına aynı overlockçu gibi olduk. Şöyle buralara da cam gelecek. Şöyle tatlı olursa diğer evlerimize de deneriz. Şurayı biraz genişleteceğiz. Yorumlarda belirtin abi işte pencere tekniklerini falan. Bence güzel oldu ya. Farklılık oldu. Her evde aynı şey, her evde aynı şey olmaz arkadaşlar. Hemen hemen her bölümde çok farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Aynen. Şurayı iki blok daha hepsini genişletelim hemen hızlı bir şekilde. Hop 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 hop. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar buna ikinci kat çıkacağız. Çıkacağız de şurası tam hiza olur. Şuradan çıkarız. Şurası da onun dibi olur. Diptekine de şey koymamız gerekeceği için şuraya da şöyle onun şeyini koyarız. Şöyle durur. Sizce iyi durur mu? Şimdi onun üstü ise şuradan saymaya başlamışız demektir. bir, iki, üç, dört, beş. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş olması lazım. bir, iki, üç, dört. Ana ne yapıyorum ben ya? Şurası şurayı bir kır. Şurası şurayı da kır. Ha bir. Ee, şundan itibaren beş değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, bunu böyle götüreceğiz. Doğru mu yaptım? Bir saniye. bir, iki, üç, aynen. üç şey koymuştuk. Doğru. Tamamdır. Şurayı da kapatabiliriz. Hemen iki katı da belirleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir doğru oldu mu?
Aynen budur. Budur budur budur. Müdür budur. Şöyle bir hızlı bir şekilde şurayı da bir halledelim. Alt katları o şekilde yaptık. Şöyle. Tamam. Bu alt katın pencere tarzının aynısını yapacağım da. Şimdi burayı komple kapatacağım abi. Üstü altın aynısı yapıp üstü tamamen mi kapatsak yoksa şurası kocaman bir pencere mi olsa? Kenarları kapatıp dur size fikrimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle yani. Şuraları kapatacağız. Şunu bir iç. Aynen ya, üst tarafı. Gerçi bir tane ben balkon yapacaktım buraya. Nasıl olacak o? Ama şeyden içeriden yapacağım. Toggle downfall. Ha, onu nasıl yapacağız abi? Kenarlar gene pencere kalsın. Ve ayrıca biz neyi yanlış yaptık biliyor musunuz? Yoksa üç katlı mı yapsak lan? Aa, bu da bayağı büyük olur. Dur dur dur. Arkadaşlar biz bayağı bir yanlış yaptık. Ben planımdan dışarı çıktım yani, o derece diyeyim size. Şuraları hep kırın. Yaptıysanız hep kırın. Kır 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 kır. Heh. Şu köşeleri kır bakayım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Tam bunun orta hizasından. Tabii orta hizası varsa ya da ikili hizasından. Ee, kapıya ortası tamam. Şöyle. Ee, bir değil mi? Şuraya kadar bir, iki, üç, dört, beş değil mi? Aynen bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar buradan artık böyle aşağı doğru şu köşeye doğru gidecek. Pencereleri şimdi belirleriz. Demek istediğimi anladığınızı umuyorum. Şöyle yani. Şu şekilde. Dur hatta şöyle. Şurası da böyle böyle olacak. Mecburen. Şöyle tam dikindi böyle ya. Böyle de olmadı ki. Ama bu olmadı. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Şöyle ikili. Burası da şöyle ikili. Böyle bir saçma bir şey oldu. Hmm, şöyle yap. Orta tek kalacak mı bakalım bir saniye. Bir yapalım. Valla çok değişik bir şey oldu da. Şunu kır. Olmuyor. Burası sıkıntı oluyor. Niye böyle oldu? Çünkü tam eşit burası. on altı kaç oldu? on yedi falan galiba. O yüzden böyle oldu. Hmm, böyle yapabiliriz aslında. Bir saniye. Şuya. Ee, üst kat biraz daha artık. Şurayı kır. Şuradan başlasın. Üst kat biraz yüksek olur. Sıkıntı değil. Aynen öyle olabilir. Güzel bir çözüm bulduk. Üst katı böyle belirleyeceğiz yani arkadaşlar. Bir saniye. Açıklayacağım. Şurası tam çatı şey olacak. Şöyle. Şöyle. Yani artık olduğu kadar olmadığı kader. Şöyle çıkacak. Ee, şunları kır bakayım. Ne kadar yapacağımız belli değil. Hmm.
Çok da yüksek olmasın be. Ha? Çok yüksek oluyor diğer türlü. Değil mi? Değil mi? Ya şöyle bir şey yapabiliriz. Burada buranın buraya dahil olur. Aynen yani onu zaten bizden başka kim biliyor nereye dahil olduğunu. Altı bir, bir kat üstte yapmış oluruz. Şuraları doldur bakayım. Şöyle oldu. Şurada doldur bakarız. Şöyle olursa yok. Şöyle olursa şöyle cuk oturuyor. Böyle cuk oturuyor değil mi? Lan hiç de emin değilim ha. Yok. Yok yok yok. Bak şurası bir tane bir tık fazla olmuş. Burayı kır. Şöyle hepsini bir tık kır bakayım. Ya bu çatı benim kafayı bayağı karıştırdı ya. Heh, bu işte tam bu. Tam bu şekilde olursa balkona da şuradan bir yerden yaparsak, şuradan şöyle yaparsak olabilir. Aynen. Aynen tamam işte. Ve budur. Ne sıkıntı ne? Sıkıntı nedir? İçeriği de şöyle içeri doğru gider yaparız arkadaşlar. Gider yapma lan bana. Şöyle bir şey. Dur bakayım belki bir tık yükseltebiliriz. Şönden bir bakalım da. Benim evler başlarda bir şeye benzemiyor arkadaşlar. Sonradan güzel oluyor, merak etmeyin. İndir bakayım şöyle görünecek. Aynen. Aynen olabilir. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunun çevresini belirleyeyim. Şu tarafları falan da. Bunun e, üstlerinde çekeyim çatısını falan ya da değişiklik yaparsam. Hatta dur beraber kapısını falan da bir yapalım. Aslında en güzel şu kapı var ya, en iyi buna gidecek. Bak şimdi. En güzel buna gidecek. En güzel bunda duracak yani. En güzel kapı gibi. Aynen bak en güzel bunda durdu harbiden. Dediğim gibi arkadaşlar ben onları bir halledeyim bakalım. Buralara merdivendir, çittir falan onları en son hep birlikte yapacağız biliyorsunuz. Ondan sonra dediğim şeyleri yaptıktan sonra görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz çatı yerini belirledim. Bunun üstünden şeyi geçeceğiz. Böyle tatlı bir şey oldu. Arka pencereyi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Gene çerçeve yaptım kenarlarına. Şimdi birlikte burayı yapalım diye e, tek başıma yapmak istemedim. Burayı hızlandırmak istemedim arkadaşlar. Burası bak bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir, birazcık girecek. Şuradan şuraya kadar. Buradan bak bu şekilde. E, tam alttaki kapının şuraya, şuraları şuraya ikili bir şekilde şurayı kapat. Ee, şöyle olacak arkadaşlar. Hoppa. Anladınız mı? Böyle bir giriş olacak. Şuraları kapatacağız. Ee, şurayı değil. Heh, tamam, orayı hallederiz gene. Şöyle yapalım. Kapı kadar dört blok boşluk bırakacağız. Aşağının kapısının aşağının alt tarafın kapısının aynısı. Vay, bu şeyi kırmak zorunda kaldık. Neyse, şundan koy. Ee, bir, iki gene tatlı oldu. Ve burasına da önüne e, çit ver abi. Yani arkadaşlar bu uçtan yapalım çiti. Değişik bir şey deniyorum yani. İnşallah tutar. Böyle bir balkon oldu. Şuraları da aydınlatalım ya. Şöyle bir tane şuraya. Bir tane de şuraya, şöyle farklı görünsün. Aslında şöyle yapabiliriz. Bir saniye, bir saniye. Niye böyle yapmıyoruz ki biz? Ve çok saçma olur öyle de gerçi. Bir saniye şöyle yaparız. Şöyle ufak ufak ya da hatta şöyle bile yaparız. Değil mi? Aynen. Şöyle iki tane tık tık pencere. Bura çok karanlık olmasın. Şöyle pencereler olur arkadaşlar. Buranın çatısını da yapacağız. Şöyle etrafını bir gezelim. Daha hiçbir şey bitmedi. Mesela hatta şu şuralarını da şu şekilde yap, yapacağız. Böyle. Şöyle önü iki şey. Klasik. Ee, Şöyle bir şey olacak. Aynen. Aynen. Önü hatta şurasını şöyle mi yapsak ki? Şöyle falan mı yapsak ki? Ne dersiniz? Şöyle. Böyle daha mı iyi oldu? Şöyle bir de şöyle yaparız. Şöyle bir şekil yaparız buna. Yani bilmiyorum nasıl oldu. Şu altlarına birer tane daha koymak zorunda kalacağız. Yani bu. Değişik kafadan bir şey yaptık bakalım. Hatta şuraya da şöyle ışıklandıralım da orada karanlık gözükmesin. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Bunları gene yaparız da. Ee, ben şu çatıyı bir halledeyim. Şu merdivenden ver desem bana şu giriş. Bunun zaten bahçesini falan daha halledeceğiz. Şuralarına da birer tane koy. Bu şekilde bir şey oldu. Ee, bunun bahçesini de halledeceğiz de daha bunun çatısını ben bir bitireyim arkadaşlar. Arka tarafını falan filan her tarafını bir bitireyim. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar bu şekilde bir şey oldu. Bu e, şuralarını kırmak zorunda kaldım ve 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 şu içlerini koyduğum yerleri de kırdım arkadaşlar. Böyle tatlı bir şey yapmaya çalıştım. Aslında bir fikrim daha var. Baca yapmayı planlıyorum. Hani sobayla mı artık şömineyle mi falan. Şöyle, e, gerçi evi yakmayalım şimdi. E, baca yapalım derken de granitten yapacağım abi. Hani bilmiyorum, bir süs olarak duracak. Oo, nasıl bir şey yapsak şöyle bir dörtgen şeklinde süs olarak duracak arkadaşlar. Şöyle hatta içi bile görünmeyebilir yani, öyle sıkıntı değil, çok geniş olmasına gerek yok. Şöyle bacaymış. Çünkü Minecraft'ta biraz bloklar büyük olduğu için biliyorsunuz. Şöyle görünse yeter, dur bakayım. Yani aynen birazcık daha, birazcık birkaç kat daha. Şöyle, hatta bunu var ya biz ne yapalım biliyor musun? Şu merdiven olan bir şeyden yapalım şundan. Nether tuğlası versene sen bana abi. Nether tuğlası. Aklıma çok güzel bir fikir geldi çünkü. Bunu kır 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 kır. Soba borusu. Şöyle.
Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Dur bakayım. İstediğimi yapabilirim inşallah da. Ee, bir saniye. Şu tarafa koy. Heh. Dur yapacağım. İstediğim aklıma fikir geldi de. Şunları da kıracağım sonradan. Arkadaşlar şöyle siz de yapabilirsiniz benimle birlikte. Ee, hatta şurayı kısa tut. Neyse dur dur dur. Bir yapalım, olmasa değiştiririz de. Şöyle çevirdim ya oturak gibi. Şunları kır abi. Onlar orada öyle sabit. Kanca gibi kalacaklar. Bir tanesini daha kırdık yanlışlıkla da. Şunu bir kapat bakayım. Yani, yani şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Oraya da e, A versene bir örümcek ağ. Serverlarda falan görmüştüm. Şöyle örümcek ağ, sanki örümcek ağ değil de duman gibi yapacağım arkadaşlar bunu. Duman olarak görün bunu. Şöyle birer tane gidiyor. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle duman gibi. Yani çaktınız mı? Anladınız mı? Duman çıkıyormuş gibi. Aynen ya, güzel durdu. Şöyle şu taraftan bakalım. Yani tatlı, fena değil. Hatta bak aklıma fikir geldi. Şuralarını da cam yapalım. Değil mi? Böyle boş boş odun gibi durmasın. <laughs> Odun. Ahşap evi yapıyoruz. Odun gibi durmasın diyoruz. Yani budur. Yani şimdilik. Ee, şuralarına bir şey yapabilir miyiz sizce? Hmm, burayı full balkon mu yapsaydım? Yok ya, böyle daha tatlı oldu. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Şu merdivenden versene sen bana be. Bir son rötuş yapacağım da bir şey geldi aklıma. Ya çok da zorlamamak gerekiyor ya. Bir şeyi ne kadar zorlarsan o kadar çirkinleşmeye başlıyor. O güzel oldu aslında, mantıklı oldu. Tam öyle ayak gibi. Buralar bu şekilde arkadaşlar, böyle genel evin. Şimdi geldik bunun bahçesine, böyle tatlı bir şey oldu. Serverlarda gördüm şunu daha iyi de. Ee, duman gibi hani Master Builders'ta görmüştüm galiba. Tam da hatırlamıyorum. Dur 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 dur. Bir fikrim daha geldi. Şurayı da şöyle kapatalım ki yağmur gelmesin, yağmur. Anladınız mı? Yağmur önemli. Hop çık bakayım. Şöyle. Olmadı be. Heh. Şöyle yaparsak. Hatta şurayı da şöyle yapalım mı ya? Bakayım. Aynen. Böyle sağlama gibi şu şekilde. Ee, ya bak kendimi durduramıyorum abi. Neyse onu da ellemeyeceğim. Öyle dursun. Arkadaşlar buna bahçe yapacağız. Yolunu neden yapalım? Cilal dioritten yapalım. Farklı bir şeylerden yapasım var yani. Şöyle ikili dörtlü de yapabiliriz. Dur bakayım hiç şunu. Arkadaşlar hatta ne yapalım biliyor musunuz? Ya da burayı hızlandırmaya da gerek var mı bilmiyorum ki. Çünkü çok uzun şeyler yapmayacağım. Sadece yanına ağaç falan yapacağım. Ee, dur bakayım hemen şöyle zaten hızlı yapıyorum arkadaşlar.
Ee, hızlandırmaya gerek yok. Şöyle yapalım. Hoppa. Yani böyle oldu. Yanlarda çim tekniğimizi yapsak mı? Onda biraz kararsızım. Sizce yapalım mı çim tekniğimizi? En sonki evde yapmamışız. Bir öncekinde yapmışız. Gerçi ahşap evde. Buraya çim tekniği değil de buraya bol bol ağaç çekelim. Şimdi bir tane ladin ver. Bir tane huş ver. Bir tane orman ağacı ver. Tamam. Kemik tozu ver. Şuraya bak. Tam şuraya. Bunu bir çıkart bakayım. Heh. Evi de engellemedi. Ee, şuraya yapmayacağım. Buraya gene ağaç. Şuraya bir huş. Şuraya. Huş zaten çok büyümediği için çok kısa bir yer tutacak. Aynen oraya bir huş. Bir tane de ne var? Orman ağacı var. Hmm, orman ağacı bayağı büyük çıkıyor ya. Bu riski alayım mı sizce? Şöyle karşıdan mı bakarız? Şöyle bakarsak ağaç evin görünümünü engelleyebilir de. O zaman biz şu tarafa da çiçekler, böcekler yapalım. Ee, şu evin yoluna bir çiçek döşeyelim önce. Yalnız şu an şeyimiz gidecek. Çeviklik. Ha, şöyle çiçeklendirelim gidiş yolunu evin. Klasik gene. Şöyle bir şeyler, bir şeyler. Şöyle lale hepsinden çeşit çeşit. Şöyle. Şöyle bir tane. Ha, orada, orada da olur. Sıkıntı yok. Şöyle. Şuraya da bir tane şundan falan filan. Böyle bir gidiş yolu var evimizin. Şuralarda şöyle lale falan olsun. Ee, şu tarafta papatya olsun. Şöyle görünümüşü, görünümüşü. Görünümü böyle. Şu taraf, sol tarafa da abi şu bıyıklar huylandırıyor beni ya. Çalılık yapacağım orayı. Full leylak. Şundan ver. İşte şaka yıktır. Şunu almadık. Bundan al. Şu tarafı da full onlardan kaplayacağım arkadaşlar. Ee, hatta şöyle şuraya bir orm şeylik gibi, bahçelik gibi. Bu taraf full öyle olacak. Şöyle karışık karışık hepsinden. Şuralar şöyle. Şöyle. Ee, şundan leylak. Aralara full leylak. Leylak. Leylak değil mi bu? Ha. Mecnuk yok falan yok mu ki? Neyse, kötü espriydi, sallamayın. Heh, aynen orası da öyle oldu. Şöyle bir F bir yapalım. Aynen bu şekilde göründü arkadaşlar. F O V'u da bir normale alalım. F O V bazen çok saçma gösterebiliyor. Dediğim gibi hani farklı bir şey yapmak istedim. Düşler şehrimizde bu şekilde marjinal takılan e, bir e, ahşap evli bir evli yalnız. Ahşap ev olan bir insan e, evi çizdik. Şöyle alalım. Şöyle birazcık da uzaktan. Arkadaşlar teşekkürler. İzlediğiniz için. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız videoları beğenebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz en önemlisi. Ee, ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, izlemek istiyorsanız. Neyse, diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.